Ne oldu amca?
Belediye başkanı aradım.
Bunu kim döktü? Belediyenin aracı diyorlar.
Cahilin biri döktü bunu.
Belediyenin aracı yakalanmış.
Ben de gerekeni söyledim başkana.
Siz kimi aradınız?
Belediye başkanı Mehmet Keleş'i temizleyecekler diyor.
Ne diyor?
Ama yalan söylüyor.
Belediye başkanı mı yalan söylüyor?
Yalan söylüyor.
Ama diyor ki yakalanan araç belediyenin aracıymış.
Fark yapmaz. Mühim olan bu pisliğin buna kalkması lazım.
Siz nerede oturuyorsunuz? Burada mı oturuyorsunuz?
Ben Düzceliyim. Doğumum Düzce benim.
Peki siz rahatsız olur musunuz bunlardan?
Ben AK Parti'nin bu zararını diyorum.
Misafirperverlik de...
Tayyip'in Düzce Belediye Başkanı Mehmet Keleş'e gerekeni yapması lazım. Böyle cahillik olmaz. Böyle enayilik olmaz. Enayi bu, cahil bunlar. Bu Türkiye'nin zararına. Sen AK Parti'nin genel başkanına böyle pislik yapıyorsun.
Misafirperverlik bu galiba.
Buyurun. Kimsiniz? Ha. Hikmet. Bak burada yanlış bir şey yapmışlar. Halk Parti Genel Başkanı burada toplantı var. Opet'i geçtiği zaman konut yoluna gübre dökmüşler. Hayvan gibi kokuyor burada. Trafik aksıyor. Bak dinle dinle. Bak dinle. Hayır ben burada bekliyorum bak. Ben Münir Emiral. Ben İsa'nın eniştesiyim. Gerekeni yapacağım bak. Eğer gerekeni yap. Bu yarım saatte temizlenmezse Tayyip'e edeceğim şikayet. Tayyip'e. Reis'e edeceğim şikayet ona göre. Böyle cahillik olmaz. Böyle pislik olmaz. Düzce'yi pislediniz Düzce'yi. Konuşurum ben. Ben konuşurum. Eğer bu burada kalkmazsa diyeceğimi söylüyorum. Ben Münir Emiral, Şakiroğlu. Tayyip'i ararım, gerekeni yaparım. Ona göre hemen kalk. Bunu pislik kalkacak buradan. Ayıp ya. Düzce'yi mahvettiniz Düzce'yi.
Amca şöyle gel.
Ben babanın arkadaşıyım. Mehmet Keleş, bak dinle dinle dinle. Mehmet Keleş'i aradım. Kaldıracağız dedi. Temizleniyor dedi. Ben gübrenin yanındayım. Kimse gelmiyor. Mehmet kimseye buraya gönder.